Destek A kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir ve bugün yine yanımda Erman var. Ve bugün Erman'la arkadaşlar çok önemli bir konu konuşacağız. Yani bir sınav sene, e, senesi içerisinde ev, full evde mi çalışalım? Açık liseye mi ayrılalım? Yoksa bir kuruma mı gidelim? Bu dershane veya temel lise olabilir. Veya hem okul hem kurum veya sadece okul, okul kursu vesaire. Bütün kombinasyonları konuşacağız arkadaşlar. Bunun yanında hani e, nasıl destek alabilirim, ne, neler yapabilirim, bunların hepsini konuşacağız. Hangi öğrenci tipleri ne, nereye gitse daha fazla verim alır, bunlardan bahsedeceğiz. Mesela Erman arkadaşlar hem on ikinci sınıf hem de mezun senesini yaşadı. Aslında benden daha tecrübeli sayılabilecek biri.
Evet. <laughs> Estağfurullah.
Yani iki yıl yaşadı. Ben de bir yıl on ikinci sınıfımda kazandım ben.
<laughs>
Erman hem on ikinci sınıfını hem de mezun senesinde hangi kurumları tercih ettiğini isim <laughs> vermeden tabii ki söylesin. Ben de aynı şekilde anlatayım. Sonra e, evde olanlar nasıl çalışmalı vesaire, biz bunlardan bahsedeceğiz. Öyle devam edeceğiz.
O zaman ben başlayayım. Ee, on ikinci sınıfta ben aşırı kurumsal bir yere gittim. Hani böyle aklı ilk gelen yerlerden birine gittim. Ve hani e, bunun o zaman iyi olduğunu düşünüyordum. Hani gittiğim yer çok bilindik, işte mükemmel, her şey yolunda, işte deneme sıklığı vesaire çok iyi olduğunu düşünüyordum. Ama yetersiz olduğunu mezuna kalınca fark ettim. Çünkü evde olmak çok başka bir konu. Hani sabah kalkıyorsunuz e, ve akşama kadar, yatasıya kadar evdesiniz. Masanız, siz işte kitaplar vesaire. Hani kuruma göre bence çok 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 daha fazla avantajlı ama benim karakterim, benim kişiliğim buna el veriyordu. Hani kendi, e, kendimi işte motive edebiliyordum. Hani başkasının ders anlatmasına gerek kalmadan YouTube'daki hocalardan yararlanabiliyordum. Onun dışında da e, sıkıntı ne olabilir? Neye ne zaman çalışacağınızı hani bilemeyebilirsiniz. Ben de bilemiyordum aslında. Hani Mustafa sağ olsun yardım etti. Onu şans eseri buldum diyeyim. Şimdi evde olmanın en büyük avantajı bence deneme çok fazla çözebilmeniz. Hani sabah kalkıyorsun, mesela ben anlatayım. Sabah kalkıyordum, kahvaltıya kadar mesela Türkçe denemesi çözüyordum, belki sosyal denemesi de çözüyordum. Hani kuruma gittiğiniz zaman, hele bir de okula da gidiyorsanız bu çok fazla zaman kaybı oluyor. Hani aşırı yorulursunuz, e, deneme çözemezsiniz, işte konularınız geri kalır ki çoğunun da yetişmiyor. Yetişen çok az kişi var. Hani genelde fen liseleri vesaire oluyor. Hani o yüzden yani ben, bana sorarsanız ben kuruma gitmeyi çok tavsiye etmiyorum. Ha, şöyle özelleşmiş işte V I P'dir vesairedir. Onları bilemeyeceğim ama bence kurumsaldan uzak durun. Hani koçluk vesaire. Yani onlarla ilerleyebilirsiniz bence.
Bir de arkadaşlar mesela sadece kuruma giden hani mezunlar için e, bahsederim. İnsanlar neden hani kuruma gider? E, aslında bunun öncesinde ben kendi neler yaptığımı anlatayım. Arkadaşlar ben e, on ikinci sınıfta hem okul hem dershane gibi bir tempom vardı. Bu beni inanılmaz yoruyordu. Sabah altıda kalkıp akşam eve dokuz buçukta falan geliyordum ve bu insan inanılmaz yoruyor. Veriminizi çok azaltıyor. Eve geldikten sonra bir de o kadar ödev yapmanız gerekiyor. Ve insansanız gerçekten ben yapamıyordum. Bazen verim alamıyordum. Bazen yapıyordum ama hani az saat çalışabiliyordum. Özellikle ben çok gece çalışan bilen bir insan değildim. O yüzden hem okul hem, hem de dershane temposu gerçekten çok zor. Ama ben neden bu e, yöntemi seçtim yine de?
Çünkü arkadaşlar ben rekabetçi bir kişiliğe sahibim. Gerçekten hırs veya böyle arkadaşlarımdan daha iyi olayım, onlar daha kötü olsun gibi değil de ben kendimi sürekli böyle daha üst sıralarda görmek istiyordum. Bu noktada çok çalışıyordum arkadaşlar. O yüzden benim gittiğim dershane bana bunu sağlıyordu. E, ve yüksek sınıflarda da böyle daha güzel imkanlar vardı diyeyim. E, o yüzden yüksek sınıflara yükselme e, şeyi beni motive ediyordu. Yani bir motivasyon daha katıyordu. O yüzden dershaneye gidebilirsiniz.
Ee, ben de bu konuda Mustafa'ya bir şeyler eklemek istiyorum. Hani e, tamam ben dershaneye gitmeyi çok tavsiye etmiyorum. Fakat gidecek olanlar nelere dikkat etmeli? Bence böyle güçlü, sağlam, iyi bir yerin dershanesine gidilmeli. Veya işte böyle bilindik, hani adı duyulan, hani böyle iyi öğrenciler çıkıyor. Hani o tarz dershanelerde rekabet olabilir. Çünkü hani düşük seviyeli bir dershaneye gittiğiniz zaman öğrencilerin seviyesi de düşük oluyor. Kendinizi iyi sanarsınız orada. Hani aslında ortalama yetmiştir mesela, T Y T yetmiş nettir. Siz işte yetmiş beş yaparsınız. Ben birinciyim, ben çok iyiyim. Ama mesela Mustafa'nın gittiği gibi mükemmel bir dershaneye giderseniz mesela o zaman ne oluyor? Adam mesela birincisi yüz on net yapıyor. E Mustafa sürekli onunla bir rekabet halinde. Hani ben de bunu eklemek isteyecektim. Ee, bu kadar.
Bir de arkadaşlar aslında genel her şeyin ana fikri şu. Siz eğer evde çalışıp konu anlatımı YouTube'dan veya sadece okula gidip dershaneye gitmeden eve gittiğinizde böyle YouTube'dan devam ederek halledebiliyorsanız konu anlatımı, zaten soru çözmenin sizin gittiğiniz kurumla hiçbir alakası yok. Onu siz yine siz yapıyorsunuz. Konu anlatımı ben kendim halledebilecek miyim? Ve çalışma istikrarımı sağlayabilecek miyim? Mesela bir ay kendim çalışabilirim ama ikinci ay bundan sıkılacak mıyım?
Evet.
Motivasyonum düşecek mi? Veya sürekli evde olmak beni bunaltacak mı? Yani kütüphaneye gitmek de vakit kaybettirebilir. Veya hani ya da sürekli kütüphaneye giderek ben ders çalışabilecek miyim? Bu soruları kendinize sorun. Sonra buna göre çevrenizdeki kurumlara da bir bakın bu dediğimiz maddelere göre ve buna göre karar vermeniz gerekiyor.
Ve evi çok fazla kalabalık olanlar da var. Hani böyle altı yedi kişi çok gürültü de bekliyor.
Evet.
Hani onlara tabii hiçbir şey diyemeyiz. Onlar işte nasıl içi rahat ediyorsa.
E tamam, bana soracak olursanız benim de şu an kardeşim on ikinci sınıfta. Şu an dershaneye gidiyor. Neden? Ben Zeynep'in dershaneye gitmesi gereken insanlar arasında olduğunu düşünüyorum. Hani bir sisteme, bir düzene ihtiyacı var. Kendisi evde kendi motivasyonu sağlayamıyor. Uzun saatler çalışamıyor. O yüzden dershaneye gitsin. Orada etütünde, sonra geldiğinde zaten programını ben hallediyorum. Yani o okula da gitse, dershaneye de gitse ben onun yine akşam neler çalışması gerektiğini yine ona zaten söylüyor olacağım. Ee, onun dışında arkadaşlar full evde olanlar kendi programını hazırlayabiliyor olmaları lazım. Çünkü doğru şeyleri doğru zamanda çalışabiliyor olmaları lazım. Eğer bunu yapamazlarsa hani bu konuda da bir rehberlik hizmeti alabilirler. Ee, sadece kuruma gidenlerin zaten e, rehberlikleri program falan yapıyor ama e, bunlar biraz yüzeysel oluyor. Çünkü bir rehber öğretmeni yüz kişiyle ilgileniyor. E, o yüzden onlar da en azından kendiniz bir dikkat edin. Kendiniz yapabiliyorsanız zaten hiç bu konuda destek almanıza gerek yok. E, kendiniz yapamıyorsanız bu yollara başvurabilirsiniz.
Evet, evet, evet.
O şekilde arkadaşlar bizim okul, açık lise hepsiyle alakalı görüşlerimiz e, bu şekilde. Aslında sizin öğrenci tipinize çok bağlı. O yüzden kendi öğrenci tipinizi bir sorgulayın, ihtiyaçlarınızı belirleyin ve bu ihtiyaçlarınızı hangi kurum ya da okul artı dershane mi ya sadece okul mu ya da full evde olarak mı, bunları siz kendinize göre karar verirsiniz arkadaşlar. Bizim diyeceklerimiz bu kadar.
Bir, benim de eklemek istediğim bir şey yok aslında.
Hepinize tamamdır.
Hani.
O zaman hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.